Hepinize selamlar dostlar. Fjordur'un ilk bölümüne hoş geldiniz. Sonunda yeni harita geldi. Ee, şu an siz bu videoyu izlerken ben bunu dün akşam çekiyor olacağım. Daha şimdi Ark'ın ne zaman yayınlan Ark ikinin ne zaman yayınlanacağı söylendi. iki bin yirmi üç tarihinde yayınlanacak. Ee, fragmanı izledim. Direkt ben apar topar videosunu çekip YouTube'a attım. O kadar heyecanlıyım ki anlatamam. Keşke Ark'ın filmi çıksa ya. Tamamdır şimdi. Ee, yeni harita, yeni hayvanlar, yeni içerikler diyerek Yasin Güler diyoruz. Rengimizi ayarlayalım. Tamamdır. Evet, bismillah diyerek başlıyorum. Hadi bakalım. Güzel bir seri olur inşallah. Müzikler karıştı, müzikler karıştı. Çok heyecanlıyım. Bu arada sürekli dizinin müziğini şey yaptım. Bir dakika. Çok sevdiğim için. Evet, mükemmel. Oha, şuraya bak. O ne? Ay çok güzel. Ee, bir dakika, yeni haritaya başladık. <laughs> Ya sıfırdan başlamak birazcık insanı üzüyor ama ya boş ver malzeme toplamayı falan, ben haritaya dolaşacağım. Sağ alttaki çıkan kırmızı şey ne? Bir dakika, bundan ver bakalım. Bak bir şey çıkıyor sağ altta. Bir dakika, ondan öncesinde şunu bir kapat. Ee, yeni A I'ler falan da olacaktır. Daha seviye atlamadık ki. Oyunun haritanın optimizasyonu gayet güzel gözüküyor bu arada. Yani çok donma kasma yok. Bu arada Lost Island'dan gerçekten daha iyi. Ya şu çimen olayını çok seviyorum. Mesela Lost Island'da çimenler birazcık tuhaftı. Bu Genesis Part ikinin ve Part birin... Sen ciddi misin? Bu çimenler çok hoşuma gidiyor ve bu çimenlerin yapısı F P S düşürmüyor. O yönden çok iyi. Tamam tamam. Şunun üstüne çık. Ya mükemmel. Oraya gitsem mi? Gidebilir miyim? Harita ne durumda? Oha, harita çok iyi duruyor. Köşeler falan. Bir dakika, şimdi bu haritanın e, dörtte bir buçuğu, üçte biri falan su. Gayet güzel. Ya çok merak ediyorum. Dolaşalım dolaşalım. Çok da heyecanlıyım. Şimdi şöyle bir K'den bakalım. Bir dakika. Tamamdır, geldim. Bu haritaya yakışır bir müzik açalım. O şekilde başlayalım. Hadi dolaşalım. Ya şu çimen olayı çok hoşuma gitti. Bunu söyleyip duruyorum biliyorum ama ya mükemmel. Hiç oyunum takılmıyor şu an. Ha bunlar ne? Merhaba. Nadir çiçek çok güzel. Bu arada e, Ark'ın en iyi haritası Ragnarok'tu ya. O değişti, şu anda Fjordur oldu. Oy birliğiyle. Hem maden konusundan falan da çok da zengin diyebiliyorum.
Ee, biz Recep Uzuner'le birlikte biliyorsunuz ki sunucu açacaktık. Orada Saber var. Ee, şey, o sunucunun map'i Fjordur haritası olabilir. Daha kesin belli değil, haberiniz olsun. Hayır hayır hayır, gelme. <laughs> Allah'ım. Lütfen. Oha. <laughs> Tamam, ilk ölümümüzü yeni haritada gerçekleştirdik. Bir dakika ya. Hard. Bak bir tane hard yer var. Evet. Bir tane hard yer var. Normal. Oo, müziğe bak. Ee, selam. Sen iyi bir yılanı. Oha! Hayır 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 hayır. Tamam. Sorun yok. Tamam tamam tamam, kaçıyorum kaçıyorum. Sağ sol sağ sol. Ya ben de geldim, en kötü yerde doğdum. Böyle bir şey olamaz. Bak burada e, bir tane hard, yani zor bölge olduğu için bu bölge çok tehlikelidir. Ejderha yuvası falan var sol tarafta. İçine atlamamız yok mu? Bence var. Ya bu haritaya özel şimdi üç dört hayvan biliyorum. Bir yarasa var. Bir domuz gibi hayvanlar sırtına hani şey alıyor. Hadi ya. Stamina hızlı da olsun. Hayır hayır hayır. Tamam. Ne? Yok artık, sen nişancı mısın? Hani sırtına makine tüfek koyulan bir tane hayvan var. Yarasa var. Bir de Shadow Mane gibi bir tane hayvan var. Sadece onları biliyorum. Abi bir de baykuş gibi olan bir hayvan vardı. Evet. Medium'luk bir yer varmış. Bak sağ... Aa, işareti görüyor musun? Ark gitgide gelişiyor ya. Ya hayatımı bu oyuna verdim diyebilirim zaten. Bilgisayarım olmadan önce bile senelerce videolarını izledim. Çok şükür bir, bir buçuk sene önce oynamak nasip oldu. Ya ama siz beni bitirdiniz. Gerçekten bitirdiniz. Abi şu manzaraya bak. Şuradan bir abdest alalım, Allah'ım şükürler olsun. <laughs> İnanılmaz güzel ya. Ben o kadar mutluyum ki. Ya keşke şey olsa. Mesela daha demin Ark'ın gelmesini bekliyordum. Hani yeni haritanın. Keşke dedim tüm Ark mobil kanalları, tüm yani tüm Ark çeken kanallar, Türkler birleşsek. Ee, yeni gelecek haritayı beklesek dedim. Hepimizin heyecanını görün falan. Allah'ım, Raptorlar. Böyle olmaz. Ne? Diğer taraftan dolaşmayacaksınız değil mi? O kadar zeki değilsiniz.
Aa! Geliyor. Hiç beklemiyordum. <laughs> Tamam tamam, sorun yok. Sorun var. Ya. <laughs> Siz bekleyin. Siz bekleyin. Rex mutasyonu yapacağım. Daha sonrasında göreceksiniz. Acaba diyorum sağ üst bölgede mi doğsam veya sol altta mı gelişsem? Hem bilemedim. Ama ben bu bölümde sadece haritaya dolaşacağım. Haberiniz olsun. Hani fly yazıp falan bakmaya hiç gerek yok. Böyle dolaşarak bile ben eğleniyorum. Aa bak oraya falan. Orada ejderha ini var. Onun dışında... Aa şuraya bak. Bir dakika, orası metal madeni mi? Görüyor musun? O taraf parlıyor. Dağ tarafı parlıyor. Aa, sınırsız metal kaynağı olduğunu düşünsene. Acaba öyle mi? Bilemedim. Ya şu ağaca gitmek istiyorum. O ağacın olduğu yerde acaba şey var mıdır? Hani Ark Genesis Part ikide şey vardı. Ağaçlarda yaşayan bir tane kanla beslenen hayvan vardı. Ondan olabilir mi diye düşünüyorum da bilmiyorum. Ya Ark iki Avatar'a benziyor. Ya ben çok benzetiyorum. Bu arada Ark iki yakında çıkacak Aralık ayında. Çok da yakın değil aslında. Yani bu ağaçla birlikte Avatar'a daha da çok benzettim. Çünkü Avatar'da hani kutsal bir tane ağaç vardı ya. Ee, Avatar karakterleri onun içinde yaşıyordu. Ona benziyor. Merhaba Dodolar. Sizi görmekten mutluluk duyuyorum. Aa, bir dakika. Sen yeni bir bitki misin? Aman abi o gölgeler falan. Harita inanılmaz akıcı ya. Çok çok hoşuma gitti. Tamam. Ben şu tarafa doğru gidiyorum. Bakalım orada ne var? Bir dakika ya, ben bu videoyu bugün atacağım. Yarını bekleyemem. Çekerim bir tane daha, ne olacak? Koş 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 koş. Ya şuraya bak. Ben buraya ev yaparım. Çok düzlük bir alan. Çimenlere bayıldım. Çok güzel yapmışlar. Yapanların ellerine sağlık. Sen nesin? Aa, aa bal. Bal mısın? Bala benziyor. Sen sen balsın. Yo, bal değil. Alttaki şey de kırılıyor. Ya çok H D gözüküyor. Bu arada ekran kartım çok ısınmıyor. Dediğim gibi e, çimenler falan da etkiliyor. Baya güzel. Ya sen kesin sınırsız metal kaynağı ya bu. Abi inanılmaz bir görüntü ya. Ark'ın eski haline bakıp bir de bu haline bakınca insan duygulanıyor. Gerçekten inanılmaz. Yalnız şuna vurmak istiyorum.
Bu kesin... Bu arada çok güzel gözüküyor yakından. Bu kesin kırılıyor, kesin kırılıyor. Ee, odun saman lif şeyini yapalım. Bir dakika. Tamamdır, tamamdır. Müzik çok duygulandırıcıydı, anlayacaktım. <laughs> Ben bir değiştireyim dedim. Şimdi bana birazcık odun ver. Aa, bize taş da lazım. Doğru, bayağıdır arka sıfırdan başlamıyorum. Yaklaşık beş aydır falan. Evet, kısa bir süre. Şimdi bir dakika. <laughs> Saman ve taş istiyorsun. Ya yerden bir taş çıksa. Hadi ya, acıktım. Ee, tamam. Dodolar. Neredesiniz? Bize dodo lazım. Ama onun öncesinde taş lazım. Taş var mı? Sanırım sahilde bulabiliriz. Bak şu sağ altta bir şey çıkıyor. Kırmızı taş çıkıyor. Onun ne olduğunu çok merak ediyorum. Acaba ne ya? Hayır hayır, ölme sakın. E teşekkürler, ölmüş kadar olduk. Ne? Allah'ım, yerimden zıpladım. Tamam. <laughs> Bundan bir tane üret. Şimdi bir tane dodo keselim. Onu bir yiyelim. Dodolar Ark'ın olmazsa olmazı. Dodolar olmasa ben hayatta kalamam. Net bir şekilde. Kapat bakalım bunu. Tamam tamam, bekle. Şuradan su da içireceğim sana. Abi çok güzel ya. Bu haritayı mükemmel bir şekilde çok zevk alarak oynayacağım. Hem okullarda tatil oldu, artık sınav kaygısı falan. Hiçbir şeyim yok. Çok huzurlu bir şekilde videoları çekeceğim. Tamam tamam tamam. Ee, aa, ha tamam, onu yiyemiyoruz. Ne? Etim nerede benim? Dodo kestim. Ya o dodolar et vermiyor ki. Ee, şey sana ihtiyaç... Aa, tamam sen de olursun. Yok, yeni gelen hayvanlardan görebilecek miyiz? Sanırım şu anda göremeyeceğiz. Üzgünüm. Hadi ya, stamina bitti, bunu beklemiyordum. Aa orada neyse, parasol şu an en mantıklısı gibi geliyor. Yavaştan ölüyoruz. Şunu bir şey yapalım. Tamam. Acaba seni mi kessem? Seni seven kaç? Merhaba. otuz altı seviye. Aa, ben seni kesemem. Sen gel. Abi stamina çok kötü ya. Sen benden nasıl hızlısın? Yine staminan bitti. Bu arada biz öleceğiz. Ya ona bir kez vurmak istiyorum. Ölmeden önce. Çok özür dilerim, benim meyvem var. <laughs> Ya gerçekten mükemmel. <laughs> Ya şey, harita yeni geldi. Bir de şu an acayip derecede heyecanlıyım. Yani bu şeyler öyle olabilir. Tamam. Oyunda meyve diye bir şey var. Evet. <laughs> Mükemmel ya. Ver bakalım bana. Ee, seni at, bayılmayalım, susamayalım. Bunların hepsini göm. Ya bu arada meyveler çok fazla doyurmuyor. Hani bir iki yüz tane falan yersen iyi oluyor da. Şunlara bir kez vurmak istiyorum.
Hemen bakalım. Harita mükemmel. Kesinlikle Lost Island'dan daha çok seveceğime eminim ki şu an çok daha fazla sevdim. Nasıl vurulmaz bu metal? Aa, bir dakika. Ee, bunun en üstünde metal vardır, değil mi? Bence bunun kesin en üstünde metal var. Evet, gidip bakalım. Merhaba Bronto. Hayır. Ne? <laughs> Ya. <laughs> Tamam. Bak burada çok güzel gözüküyor. Çizgi roman gibi gözüküyor. İnanılmaz güzel ya. Bak bir tane ağaç falan koymuşlar. Mükemmel, diyecek bir şey yok ya. Gerçekten mükemmel. Her doğ her doğduğunda da o müzikten çalıyor. İnsanı gaza getiriyor ya. Orası için kürke ihtiyacımız var. Ya şunun üstünü çok merak ediyorum. O Shadow Man gibi olan kurt. Kurt diyebiliriz aslında ona. Evet kurt yani, evet. İsmini tam olarak bilmiyorum. O kurt gibi olan hayvan boğazından e, soğuk bir şey üflüyor, Managarm gibi. Çok detaylı incelemedim. Öyle ayaküstü baktım. Ama yani Managarm'a benziyor. Acaba şey etkili midir ya, menzili? Hani Managarm'la belli bir mesafeden e, nefes üfleyebiliyorsun ya. Onun mesafesi mi? Mesela Managarm'la aynı mı? Bir dakika, orada ne gördüm ben? Tamam, Paki var. Ay unicorn! Unicorn buldum. İlk bölümden. Evet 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 evet. Sen unicornsun. Nasıl uzaktan unicorn'a benziyordun? Böyle bir şey olmaz ya. Serap gördüm resmen. Tamam. Şu an sessizce dolaşmak istiyorum haritada. Aa bak orada kırmızı yanıyor. Ölmeden bakalım, ölmeden bakalım. Aa o sağ altta çıkan şey var ya. Bak kırmızı yanıyor, tamam. Onunla alakası var. Onunla alakası var. Hemen yat. E, stamina dolsun. Hadi bakalım. Ya sizden ne çektik vallahi billahi. Bak burada. Merhaba. Ee, ya bir salın da yeni haritayı keşfedeyim. Ne oluyor? Korku müziği ç- Tamam, arka tarafta benim açtığım müzikler listesinden çalıyor. Mükemmel. <laughs> Ben de dedim ne oluyor? <laughs> Gerçekten mükemmel ya. Of be. Tamam, bu videoyu size yetiştirmek için video kısa tutacağım. O zaman bu videoyu burada bitiriyoruz. Bye.
<laughs> Tamamdır o zaman, bugünlük de bu kadarlık değil. Ee, sonradan videoda atmaya devam edeceğim. İlk bölümümüz yeni haritamız hayırlı olsun. Ark iki iki bin yirmi üçte çıkıyor. Vatana millete hayırlı olsun, tekrardan görüşürüz.